Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Alişan önceki gün çocukları ve yeğenlerini Hubaluba Eğlence Merkezi'ne götürdü. Ünlü sanatçı çocuklarla fotoğraf çekilmeyi unutmadı. O anları sosyal medya hesabından paylaşan şarkıcı hayranları tarafından binlerce beğeni aldı. Takipçiler Alişan Bey ve çocuklar için övgü dolu yorumlar yaptı. Çocuklarını ve yeğenleriyle sık sık vakit geçiren, gezmelere çıkan, işlerinin çok olmasına rağmen çocukları asla ihmal etmeyen Alişan Bey bu yönünden dolayı hep takdir edildi. İyi bir baba ve iyi bir amca olan Alişan, halkın da çok sevdiği değerli bir sanatçıdır. Sesi kadar karakterinin de mükemmelliği gönüllerde taht kurmuştur. Biz de Alişan Bey'e iyi dileklerimizi sunarız. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.